Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü YouTube yayınımız böyle olsun dedik. Beşiktaş Acıbadem Futbol Okulu'nun antrenmanındayız güzel insanlar. Hem dünkü maçı konuşuyoruz hem de antrenmanı seyrederiz. Evet, korner atışı. Yavru kartallar. Evet, dün Beşiktaş hiç ummadığı bir sonuçla, skorla sahadan mağlup ayrıldı. Aslında futbolda yenmek, yenilmek, berabere kalmak bunlar tabii ki var. Ama kimse özellikle ilk yarıdaki Beşiktaş'ı beklemiyordu. Kötü bir performans. Bazı oyuncularda hayal kırıklığı ki bunu maçtan sonra Sergen Hoca basın toplantısı yapamadı ama yakın çevresinde bu durumu paylaştı. Özellikle yenilen gollerle ilgili sıkıntılarını aktardı. Tabii kimsenin beklemediği birkaç oyuncunun performansı takım içerisinde olumsuz anlamda domino etkisi yarattı. Josef de Souza da bunlardan biri arkadaşlar. Onun performansının düşüşü tabii takımı da çok olumsuz etkiliyor. Şimdi tabii yenilen gollere geleceğiz ama önce şunu bir netleştirelim. Kadro tercihleri üzerinden biraz haksız, yani taraftar için söylemiyorum. Taraftar tabii ki üzgün, kızgın, kırgın. Ama ekran ve köşe yazılarında baktığımda biraz haksız, evet. Kadro tercihi şöyle. Örneğin neden ilk 11'de Larin, Alex yok? Şimdi arkadaşlar, Atiba bugün raporları geldi, sakat. Zaten Atiba sakatlıktan yeni çıktı. Onu da hoca tek devre oynatmayı düşünüyordu. Çünkü daha tam hazır değil. Larin daha tam hazır değil. O yüzden tek devre. Dedi ki hoca ikinci yarı oynatayım. Alex daha tam hazır değil. Hani 90 dakika oynatıp da Pjanic'in olmadığı bir dönemde bu riski almayayım dedi hoca. Pjanic zaten yoktu. N'Koudou zaten yoktu. Kenan Karaman, Mehmet Topal zaten yoktu. Bunları biliyoruz. Tercihler bu nedenle. Güven kesilmez. Son iki maçın 3 golünü atmış. Üçü de çok güzel. Kesilmez. Ve Oğuzhan'da hafif bir kıpırdanma vardı. Salih mi Oğuzhan mı? Oğuzhan'ı tercih etti hoca. Şimdi bu tercihler üzerinden gerçekten takım içerisindeki sakatlıkların, sakatlanma riskinin, sakatlıktan yeni gelenlerin ne durumda olduğunu bilmiyorlar.
Bunlar tercih değil, zorunluluk. Bakın tercihler başkadır, zorunluluklar başkadır. Sonuç itibariyle Medipol Başakşehir hocasını değiştirmiş, havası değişmiş ve takım içerisinde Beşiktaş'a karşı Fenerbahçe maçında da olduğu gibi zaten ekstra motivasyonlu oynayacaklardır. Bu maçlar onlar için aynı zamanda etiket maçlarıdır, piyasa maçlarıdır. Zaten zorluk derecesi yüksek. Bu belli. İkinci yarı 3 oyuncu değiştirme oldu. Bu şu anlama gelmesin. Beşiktaş gol yedi o yüzden değiştirme olayı değil bu. Bu durum şundan kaynaklanıyor. Zaten planlıydı. Yani zaten Atiba tek devre. Zaten Güven, Oğuzhan tek devre düşünülüyordu. Alex ve efendime söyleyeyim oyuna giren Larin zaten tek devre planlamıştı. Yani bu işte 1-0 oldu. İşte oyunu değiştirme olayı değil. Belki orada hani Necip farklı bir tercihten dolayı oyuna alınmış olabilir. Ama bu da planlıydı. Yani burada Beşiktaş işte hocası acemi değil. Takım acemi değil. İyi bir takım zaten. Fakat hemen astılar, hemen kestiler, hemen biçtiler. Buna alışkın Beşiktaş. Nereden alışkın? Geçen seneden de alışkın. Geçen seneden de bu dönemler olabilir böyle şeyler. Aynısını Galatasaray'da yaşadı. Fenerbahçe'nin oyunu iyi değil. Efendim oyunu iyi olup puan toplayabilen tüm olumsuz şartlar içerisinde bir Trabzonspor var ama Avrupa'sı yok arkadaşlar. O yüzden asarken, keserken, biçerken kantarın topuzunu da kaçırmamak lazım. Bazılarının içindeki başka duygular ortaya çıkıyor böyle dönemlerde. Hem Sergen Yalçın hem Beşiktaş yönetimi bunun farkında. Bu işin bir tarafı. İkincisi, maçtan sonra Göksel Gümüşdağ hakemin performansını beğenmemesi tamamen Başakşehir lehine verilen, Beşiktaş aleyhine verilen adil olmayan kararların perdelenmesidir. Bunu kimse kimseyi kandırmasın. Maçı herkes gördü. Penaltılar evet. Hadi Vida'da hakem yorumu diyelim ama bir tane daha penaltı var. Arkadaşlar bu hakemler Beşiktaş'la ilgili karar aldığında biz bazı şeyleri söylediğimizde ya Beşiktaş amigosu ilan ediliyoruz ya da komplo teorisyenleri diyorlar. Tesadüf değil. O nedenle bu işin perde arkasını Beşiktaş yönetimi kurcalamak zorunda. O arı yuvası denilen, hani mecazi anlamda söylüyorum, bir halk deyimidir. Arı yuvasına o sopayı sokmanız gerekiyor. Oraları kurtaramazsanız sizin böyle penaltılarınız alınır. Penaltılarınız verilmez.
O kararları. Şimdi dünyanın her yerinde Souza kırmızı kart deniliyor ama hadi bunu da söyleyin o zaman. Dünyanın her yerinde penaltılar. Beşiktaş yönetimi bu konudaki algı demiyorum, propaganda, haklı propagandasını yapmak zorunda. Hiç çekinmesin ne derler falan diye. %100 haklısınız. Hakkınızı yedirmeyin. Bakın %100 haklısınız. Aynısı Fenerbahçe olsa kıyametler kopmuştu. Aynısı Galatasaray olsa kıyametler kopmuştu. %100 haklısınız. Çıkın hakkınızı arayın. Benden size bir iletişimci tavsiyesi. Eğer sessiz kalırsanız daha çok hakkınız yenilir. Ha, çıkıp sesinizi çıkardığınızda hakkınız yenilmeyeceğin garantisi mi var? En azından insanlar bilsin. Evet, bir penaltı atışı. Evet, güzel bir gol. Golü atan da Deniz Sarıdağ. <laughs> Yani oğlum diye söylemiyorum ama buradaki çocukların hepsi kendi çocuğum gibi. Onu belirteyim. Hepsi yavru kartallar. Yani demek istediğim nokta, yine enseyi karartmayın diyorum. Bana Güven'le ilgili eleştiriler yaptılar. Abi Güven Güven dedi. Arkadaşlar 3 gol atılmış adam kesilmez. Çünkü Güven'de hata şu. Çok özgüveni yüksek oynuyorsun Güven. Olmaz bu böyle. Sen orada 3 gol attın diye Batshuayi olmadın. Feyyaz Uçar olmadın. Amokachi olmadın. Daha dur. Sen paslı oynayacaksın. Her yerden şut çekmek olmaz. Gol atma yetkisi sadece sende yok. Bak Batshuayi ne kadar pres yapıyor, paslı oynuyor, gördün mü? Alınacak bir ders var. Oradan çok şey çıkarabilirsin. Rıdvan'a kızmayın. Hatalı. Evet. Ama bunları öğrenecek. Bunları öğrenecek. Hiçbir takım böyle risk almıyor. Hiçbir hoca bu riskleri almıyor gençler konusunda. O geri pası vermemesi lazımdı. Orada düşünmesi lazımdı ama bunları öğrenecek. Bak 20'li yaşlarda daha. Hani bunu 30 yaşında yapsanız kızın. Ona kızın. Ama 20'li yaşlarda ve ben Rıdvan'ın bir daha böyle şeyler yapacağını, daha da tecrübelendiğini görüyoruz. Tek maçla Rıdvan'ı asmayın, bitirmeyin. Efendim kaleci Mert. Bakın Türk futbolunda Beşiktaş bir şey değiştirdi. Geçen sene iki genç kaleciyle, bakın Utku'yla Ersin'i o dönem toplasanız belki bir Altay, belki bir Uğurcan etmeyebilirdi. Ama Beşiktaş yönetimi ve teknik heyeti bu riski aldı ve başarılı oldular. Ziraat Türkiye Kupası'nı ve ligi kazandılar. İki tane hazır kalecisi. Bugün Fenerbahçe'de Altay'a bir şey olsa eyvah der. Bugün Galatasaray'da Muslera'ya bir şey olsa eyvah der. Uğurcan'a da bir şey olsa eyvah diyebilir. Ama Beşiktaş demez çünkü iki tane artık birinci kaleci diyebileceğimiz seviyede kalecisi var. Mert hata yaptı. Ama daha sonraki kurtarışları çok kritikti arkadaşlar. Hata olur futbolda. Tek maçta işte kalecide rotasyon olmaz. Sergen Yalçın yapıyorsa bir bildiği vardır. Olur. Olur.
Ne tek başına Sergen Yalçın infaz edilir, ne tek başına Rıdvan, Mert infaz edilmez. Bunlar çok kritik noktalar. Beşiktaş'ın böyle kaos ortamında Beşiktaş'ın bu durumundan yararlanmak isteyenlere fırsat vermek istiyorsanız yapın. Ona ben bir şey diyemem. Ama bakın arkadaşlar, demek ki neymiş? İyi giderken iyi konuşanlar en ufak tökezlemede evet. Kusura bakmayın. Hocalık zor iştir. Futbolculuk da zor iştir. Yöneticilik de zor iştir. Ama hakemlik nispeten VAR'ın olduğu bir yerde artık daha kolay bir hale geldi. Lütfen şu VAR'ları da iyi kullansınlar. Yok gri pozisyon, yok o, yok bu. Evet, normalde bu hakem çok kötü bir yönetim göstermeyen hakemler ama ben VAR'ın başındaki adamlara bakarım. Penaltıda çağırdın ama öbürlerini çağırmadın. İnsanlar da şüphe etmekte haklılar. Kimse kusura bakmasın. Beşiktaş taraftarı ne diyorsa bu konularda haklıdır. Ha, iyi oyun yoktu eyvallah ama sen penaltısını ver de iyi oyunlar oynamaz, o senin işin değil. Son cümlem arkadaşlar, hiç kimse iyi futbol oynamıyor. Kimse de bu saatten itibaren şampiyonu alıp götüremez. Bu köprünün altında daha çok sular akacak. Efendime söyleyeyim, önemli olan zirvede olmak değil, yarıştan kopmamak arkadaşlar. O yüzden enseyi karartacak bir durum yok. Panik ortamına sokmaya çalışanlara da efendime müsaade etmeyin. Ben bir de karamsar Beşiktaşlılara söyleyeyim. En ufak şeyde de insanlara çirkin şeyler yazmayın. Ne oldu diye. Mezara kadar Beşiktaşlı olacaksanız eğer lütfen bundan kaçının. Efendim herkese hayırlı hafta sonları.